Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı ile eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in ayrılmasını istemiyorsanız, İkbal ve Zuhal'in artık kötülük bulsun diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Seher Yusuf için Yaman'ı terk etmek durumunda kalacak mı? Yusuf artık yaşamına hastanede mi devam edecek? Yaman ve Seher'in sahte evlilikleri bir mucize sonucu gerçek evliliğe dönüşecek mi? İkbal ve Zuhal'in kirli planları gün yüzüne çıkacak mı? Yaman sahte dosyaların gerçek olmadığını Nedim sayesinde mi anlayacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher Yusuf'un yaşadıklarına şahit oldukça kendini harap edecek. Seher Yusuf'un yaşamasını istese de şu an için bir çare bulamayacak. Çünkü Yusuf tedavi olmaya başlamadıkça bu hastalıktan kurtulamayacak. Ama Yaman Seher'in her zaman yanında olacak. Ve Yaman Seher'in yanında olup ona bu süreci atlatmasına yardımcı olacak hem de kendine moral verecek. Seher ise Yaman'ın yeniden kendisine değer verdiğini görünce çok sevinecek. Ama Seher'in diğer bir yanı da Yaman'a güvenmek istemeyecek. Çünkü Seher hala Yaman'ın kendisine yaptıklarını unutmadı. Seher Yaman'ın yeniden kendisini kandırdığını düşünmekte. Bu yüzden Seher eskisine göre Yaman'a daha soğuk davranacak. Seher geçmişte yaşadıklarını yeniden yaşamak istemeyecek. Bu yüzden Yaman ve Seher arasında az da olsa bir ayrılık olacak. Ama hatırlarsanız önceki bölümde Yaman çocukluğundaki eve gitmişti. Yaman orada neden kendisi değil de Yusuf'un hastalandığını söylemişti. Yaman tam intihar etmeyi düşünürken Seher yetişmişti. Seher'in Yaman'ın peşinden gitmesi hala bir umudun olduğunu göstermekte. Yani Seher hala Yaman'ı sevmekte. Ayrıca hatırlarsanız Yaman ve Seher Yusuf'u hastaneye götürmüşlerdi. Seher Yusuf hastalandığı için bu acıya dayanamayacağını söylemişti. Yaman da Seher'in üzüldüğünü görünce ona değer verdiğinde mendilini vermişti. Yaman'ın Seher'e mendili vermesi bu aşkın bitmediğinin kanıtıdır. Önümüzdeki bölümde Yusuf sayesinde Yaman ve Seher tamamen bir araya gelecek. Yaman ise yeniden Seher'e güvenmeye başlayacak. Ama Seher'in Yaman'a olan düşünceleri hala değişmeyecek. Tabi Yusuf söz konusu olunca Seher bir karar daha alacak. Seher Yusuf için Yaman'a bir şans daha verecek. Böylece sonunda Yaman ve Seher aşkı yeniden başlayacak. Yusuf'un ise hastalığı gün geçtikçe ilerlemeye başlayacak. Seher ve Yaman ise hemen tedavi işlemlerine başlayacaklar. Bu süreçte Yaman ve Seher'e büyük bir sorumluluk düşecek. Çünkü Yusuf'un tedavi sürecinde psikolojisi bozulacak. Eğer Yusuf bu travmayı başarıyla atlatırsa daha sağlıklı birisine dönüşecek. Ama tam tersine Seher ve Yaman yine ayrılırsa Yusuf daha da üzülecek. Bunun sonucunda da Yusuf'un hastalığı geri dönülemez bir noktaya gelecek. Onun için Yaman ve Seher'in hep bir arada kalması gerekecek.
Kaderin oyunu Yaman ile Seher'i her şeye rağmen yeniden bir araya getirecek. Önümüzdeki bölümlerde Yusuf tedavi olduğu için durumu iyiye gidecek. Yusuf'un kolundaki morluklar azalmaya başlayacak. Doktorlar da Yusuf'un durumunun iyiye gittiğini belirtecekler. Seher ise bu haberi duyunca çok mutlu olacak. Ama tam o sırada Yusuf artık tedavilere bir yanıt vermeyecek. Bunun üzerine Yusuf hastaneye kaldırılmak zorunda kalacak. Yaman ise Yusuf'un iyileşmesi için bir çözüm yolu aramaya başlayacak. Seher de Yaman'a bu konuda destek olacak. Doktorlar ise Yusuf'un kurtulması için ilik naklinin gerektiğini söyleyecekler. Ama Yusuf'un ameliyat olması için uygun iliğin bulunması gerektiğini belirtecekler. Yaman da hemen tüm konaktakilerine haber verecek. Yaman tüm çalışanlarına ve konaktakilerine kan testi yaptıracak. Tabi hiçbirinin iliği Yusuf'un bedeniyle uyumlu olmayacak. Yaman ve Seher de çaresizce bir mucizenin gerçekleşmesini bekleyecek. Ardından günler geçecek. Yusuf bir sabah uykudan kalktığında saçlarının döküldüğünü fark edecek. Yusuf saçları döküldüğü için hemen Yaman ve Seher'in yanına gidecek. Yusuf korku dolu gözlerle saçlarının döküldüğünü söyleyecek. Yaman da bu üzüntüye dayanamayıp hemen oradan ayrılacak. Ama Seher Yaman'ı sakinleştirecek. Daha sonradan Yusuf için Yaman tüm saçını kesecek. Seher de Yusuf ile birlikte saçını kısaltacak. Ziya ve Cenger de saçlarını kesecek. Böylece Yusuf bu travmanın da üstesinden gelmiş olacak. Bu süreçte Cenger'in Yusuf'a büyük yardımları dokunacak. Çünkü Cenger'in oğlu da kanserden dolayı ölmüştür. Cenger oğlu öldüğü için çaresiz kalmıştır. Bunun üzerine Cenger tam kendisini öldürecekken Yaman yetişmiştir. Yaman onu yeniden hayata tutunmasına yardımlarda bulunmuştur. Cenger Yaman'ın kendisine yardım ettiğini görünce onları ailesi olarak görmüştür. Bu yüzden yeri geldiğinde Cenger, Yusuf, Seher ve Yaman için canını bile verecektir. Yaman Yusuf'un mutlu olması için ona her istediğini alacak. Yusuf da her isteği yerine geldiği için çok mutlu olacak. Ama Yusuf'un içinde hala bir eksiklik olacak. Bu eksiklik anne ve baba özlemidir. Tabi Yaman ve Seher sayesinde Yusuf'taki bu özlem de giderilecektir. Seher Yusuf'a anne olacak, Yaman da Yusuf'a baba olacak. Bu aşk devam ettikçe Yusuf yaşama tutunacak. Büyük ihtimalle Yusuf her şeye rağmen ölmeyecek. Hatta Yusuf iki ihtimale göre kurtulacak. Birinci ihtimal Yaman Arif Baba'nın yanına gidecek ve Yusuf'a uyumlu iliğin bulunmaması halinde onun öleceğini belirtecek. Arif Baba ise her zaman bir umudun olduğunu Yaman'a söyleyecek ve Arif Baba Yaman'ın üzülmesini isteyecek. Yaman da Arif Baba'nın sözleri üzerine ayakta dimdik durmaya devam edecek. Arif Baba ise Yusuf hastalık sürecini düşünecek. Tam o sırada Arif Baba'nın aklına Ali gelecek. Arif Baba Ali'nin Yusuf'u kurtarabileceğini düşünecek. Bunun üzerine Arif Baba Ali'nin yanına gidecek. Ali ilk başlarda ne olup bittiğine bir anlam veremeyecek. Tabi sonradan Ali Yusuf'un hastalandığını öğrenecek. Ali Yaman'ın kardeşi olduğunu bilmese de Yusuf için hastaneye gidecek. Ali hastaneye gittiğinde hemşireler Ali'ye kan testi yaptıracaklar. Ardından test sonuçları çıkacak.
Test sonuçlarını gören Ali büyük bir şok geçirecek. Çünkü Ali Yusuf'un iliğiyle %99 uyumlu olduğunu görecek. Ali bu uyumu görünce kendi geçmişini sorgulamaya başlayacak. Hatta Ali Yaman'ın kim olduğunu araştırmaya başlayacak. O süre içinde Ali Yusuf'a iliğini vermek için gerekli işlemleri başlatacak. Tüm doktorlar da hemen ameliyat hazırlıklarını başlatacak. Bu süreç herkes için çok zor geçecek. Artık dakikalar Yusuf'un aleyhine işleyecek. Çünkü Yusuf'un bu küçük bedeni bu acılara daha fazla dayanamayacak. Sonunda Yusuf'un ameliyatı gerçekleşecek. Herkes doktorlardan olumlu bir cevap bekleyecek. Doktorlar ise Yusuf'un ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirecek. Bu haberle tüm ailede bayram sevinci yaşanacak. Böylece Yaman ve Seher aşkı ikinci kez yeniden küllerinden doğacak. İkinci ihtimal ise Yusuf'a iliğini Selim verecek. Eğer Ali değil de Selim Yusuf'a iliğini verirse bu herkes için bir yıkıma dönüşecek. Çünkü Seher Yusuf için Yaman'dan ayrılmak zorunda kalacak. Selim kendi iliği karşısında Seher'in Yaman'dan ayrılmasını isteyecek. Seher ilk başlarda Selim'in bu isteğini asla kabul etmeyecek. Ama Seher sonradan Selim'in bu isteğini kabul edecek. Çünkü Seher Yusuf'un için ablasına bir söz verdi ve ne pahasına olursa olsun Yusuf için yaşayacağını söylemişti. Büyük ihtimalle İkbal, Seher ve Yaman'ın yeniden bir araya geldiğini görecek. İkbal bu sebepten dolayı çok öfkelenecek. Çünkü Seher Yaman ile evli kalırsa Kırımlı mirasını elde edemeyeceğini sanacak. Bunun sonucunda da İkbal ve Zuhal yeniden bir plan yapacak. İkbal Selim'i arayıp Yusuf'un hasta olduğunu söyleyecek. Selim ise bunun Seher'le ilgisinin ne olduğunu soracak. İkbal ise Selim'e yapacağı planı anlatacak. İkbal Selim'e eğer iliğini Yusuf'a uyarsa Seher'i elde edebilirsin diyecek. Selim de hemen hastaneye gidip kan testi yaptıracak. Selim'in iliği Yusuf ile uyumlu olacak. Selim bu haberi alır almaz bunu Seher'e karşı koz olarak kullanacak. Selim Yusuf'un yaşaması karşılığında Seher'in Yaman'dan boşanmasını isteyecek. Seher de çaresizce Selim'in bu isteğini kabul edecek. Önceleri Yaman Seher'e kötülükler yapmaktaydı. Bu sefer de Seher Yaman'ın kendisinden soğuması için elinden geleni yapacak. Yaman Seher'in neden kendisine kötü davrandığına bir anlam veremeyecek. Sonradan Yaman Seher'in artık kendisini sevmediğini düşünecek. Bunun sonucunda da Yaman sahte dosyaları hatırlayacak. Yaman sahte dosyaları hatırladığında Seher'in bir hain olduğunu düşünecek. Yaman ardından Seher ile olan evliliğini bitirme noktasına getirecek. Eğer Yaman ve Seher bu hataya düşerlerse sonunda boşanacaklar. Seher Yaman'dan boşanıp konaktan ayrılmak zorunda kalacak. Yaman da Seher'in konaktan gitmesiyle çok üzülecek. Yusuf ise sonunda tamamen iyileşmiş olacak. Seher'in fedakarlığı sayesinde Yusuf kurtulacak. Ama Yusuf Seher gittiği için üzülecek. Seher'in yokluğu konakta bir yasın oluşmasına neden olacak. Selim ise Seher'i elde ettiği için çok mutlu olacak. Ama Selim Seher'in üzgün halini gördükçe üzülmeye başlayacak. Sonradan Selim Seher'in acı çekmesine dayanamaz hale gelecek. Selim Seher için Seher'e olan aşkını feda edecek. Yani Selim Seher'i kendi isteğiyle terk edecek. Selim Seher'den ayrılmadan önce gerçekleri herkese anlatmaya çalışacak. Selim Yaman'ı arayıp önemli bir konu hakkında konuşmak istediğini belirtecek.
Yaman ilk başlarda onun bu isteğini kabul etmeyecek. Ama sonradan Yaman Selim'in bu isteğini kabul edip onunla görüşmeye gidecek. Selim ise gerçekleri bir bir Yaman'a anlatacak. Yani Selim sahte dosyaların gerçek olmadığını Yaman'a söyleyecek. Yaman bu haberi duyunca hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'in suçsuz olduğunun farkına varacak. Peki sizce Seher Yusuf için Selim'in teklifine ne demeli? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.